Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa E K P S Kurs ve Yayınları, Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Herkese hayırlı hafta başları dilerim. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Mübarek paylaşmanın olduğu, saygının, sevginin olduğu, vicdanın olduğu bir Ramazan ayının ülkeme, tüm dünyaya güzel şeyler getirmesini dilerim. E K P S alanında Türkiye'nin bir numarası. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa E K P S S Kurs ve Yayınları, Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Yayın yankı yapıyor diyor. Bilmiyorum. Her zamanki yerde, her zamanki pozisyonda sizlere canlı yayındayız. Bugün devam eden öğretmen başvuruları. Göreve başlamak için bin yedi yüz elli atanan, yerleşen arkadaşla ilgili temel süreç. E K P S iki bin yirmi altıya hazırlanan arkadaşlarla ilgili temel bilgiler. Kampanyalarımız hakkında bilgilendirme yapacağım. Öncelikle benim çocukluğumun, gençliğimin kocaman yürekli insanı ve gerçek anlamda benim gözümde sanatçı, halk insanı, direnciyle, mücadelesiyle hiçbir zaman bir milim bile sapmayan sanatçı Edip Akbayram'ın ölüm haberini dün akşam aldım. Işıklar içerisinde uyusun, nurlar içerisinde uyusun. Çok şey söylemek istiyorum. Allah rahmet eylesin. Türkiye gerçekten büyük bir değerini kaybetti. Nur içerisinde uyusun. Görmek istersen denizi, yukarı çevir yüzünü. Deniz gibidir gökyüzü. Aldırma gönül, aldırma. Aldırma gönül parçası bizim öğrenciliğimizin lise sonlar, öğrencilik, üniversite hayatında ki aklımıza hiç düşmeyen parçasıydı. Nur içinde yatsın. İkincisi olarak hadi biraz şaka yapalım. Galatasaraylı arkadaşların yerinde olmak istemezdim.
Gözüken olay dört beş haftalık bir süreç içerisinde galiba şampiyonluğu altın tepside Okan Buruk ve havarileri Fenerbahçe'ye sunacaklar. E biz de az beklemedik, yani on bir yıldır şampiyonluğu bekliyoruz. Yani gayet de mutlu oluruz eğer Galatasaray beş puan kaybederse böyle çok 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 üzülürüz ama içimizden üzülürüz. Dışımızdan da kıs kıs güleriz. Evet, şaka bir tarafa, Galatasaraylı arkadaşlara da geçmiş olsun dileklerim. Şimdi öğretmen başvurularıyla ilgili hala sistemde başvuruları tamamlayamayan öğretmenler var. Artı WhatsApp gruplarında, Instagram gruplarında, WhatsApp gruplarında, Instagram gruplarında bir sürü yapay olmayan belgeler paylaşıyorlar. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kılavuzunda hangi belge istendiyse sadece o belge. Gerisi işin hikayesi. Pardon arkadaşlar. Hastaneden bir randevu talep etmiştim de üç gündür arıyorlar. Ne kadar çok beni seviyorlar. Randevuya gelecek misiniz, gelmeyecek misiniz? Yeni rapor alacak arkadaşlara da Allah sabırlar versin. Evet. Arkadaşlar, kılavuzda sizden istenen hangi belge ise o belgenizi yükleyin. O kadar saçma sapan belgeler üretiyorlar ki, o kadar saçma sapan belgeler üretiyorlar ki ilkokul üçüncü sınıfta neredeyse almış olduğunuz takdir belgesini de istenen evraklar içerisine koyacaksınız. Yani öyle bir şey yok. Kılavuzda, kılavuzda ne isteniyorsa onu yapacağınız ki bazı il ilçelerde ki memurlar bakmışlar, evrakları tamamlayan evrakları onaylamaya başlamışlar. Ya evraklar içerisinde eksiğiniz varsa zaten, evraklar içerisinde eksiğiniz varsa zaten Eksiğiniz varsa zaten Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki personeller sizi ararlar. O kadar sistem yapıp devamlı onayladığınız sistemi güncellemeye çalışmayın. Bırakın M E B'in sistemi çalışsın. Onayınız alınmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onay sonrası aranacaksınız, bilgilendirileceksiniz dediği mesajı gördüğün an başka bir şey yapmanıza gerek yok. Maalesef şu engelli gruplarının tamamı bu tip durumlarda sizlere destek olmak yerine köstek oluyor. Yazıktır, günahtır arkadaşlar. Yazıktır, günahtır. Onu söyleyeyim. Yok, o herhangi bir şey yok. Bir kontrol, e, aile hekimi bir şeyin üzerine gidilmesi, bir bakılması istendi. Sapasağlam ayaktayım. O yüzden sıkıntı, sorun yok. Evet. Burada, buradaki süreç o. Siz işin derinine daldıkça, bir de şu arkadaşlar, siz öğretmen olacağınız, gözünüzü seveyim. Her diyen kişiye kanarsanız size teslim edilen otuz, kırk, elli, altmış tane öğrenciye nasıl bir eğitim vereceğiniz? Yapmayın Allah aşkına. Başvurunuzu tamamlayın. Onayınız tamamlandıktan sonra da aa burada bu belge istenmiş, şurada. Onların temel nedeni sizleri yanlış yola sokmak ve düşük puanlarla aradan çıkmak arkadaşlar. Güzel bir atasözümüz var. Delinin biri bir kuyuya bir taş atmış, yüz akıllı kuyudan taşı çıkartamamış. O yüzden yapmayın. Ne diyor Hakan yine? Evet, Hakan başladı senaryoya. Fatma Hanım, siyaset başka bir durum. Allah muhafaza Ali Koç Cumhurbaşkanı adayı olması için Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayı düşünürler. Fenerbahçe şampiyon olursa federasyonla değil, hakemlerle değil, siyasetle değil, kendi alın teriyle şampiyon olur. Hakan Bey, git kumda oyna. Git kumda oyna. Teşekkür ederim. Herhangi bir şeyim yok yani kontroller için. altı aylık bir yıllık kan tahlilleri var. Onlar için randevu almıştım. yüz seksen iki kaç gündür M S S mail atıyor. M S S atıyor, arıyor. Gelin de gelin. Gelmezseniz hakkınız yanacak diye. Birinci durum bu. İkinci durum.
Evrakları içeriye teslim eden arkadaşlar, eğer evraklarda bir eksik yoksa il valiliklerdeki güvenlik soruşturması birimlerine evraklar gönderilmiştir bazıları. Bazıları da tüm başvuruları tamamlayıp öyle gönderecektir. Hangi aydayız? Mart ayındayız. Nisan'ın yirmisinden itibaren bana göre şahsi düşüncem. İlk hocam beni göreve çağırdılar mesajlarını bu bin yedi yüz küsür arkadaştan yavaş yavaş almaya başlarız. Yavaş yavaş almaya başlarız. Hakan, Fenerbahçe bir yıldır kurduğu takımla Türkiye liglerinde herhalde bir on iki tane takımı filan parayla satın alabilecek bir takım kurdu. Bırak da şampiyon olsun. Başka da bir şey demiyorum. Toplama çıkartma bilmiyorsan bizim sıfır matematik grubumuz var. Oraya katılabilirsin. Bazı arkadaşlardan da iş bilmeyen memurlar yeni raporlar istiyorlar. Yeni raporu alırsınız, rapor güncellemeyi. Fakat fakat arkadaşlar şu var. Fakat yeni rapor alan bazı arkadaşların bir önceki engel oranları yüzde kırk ve üstündeyken yeni aldıkları rapor yüzde otuz iki, yüzde otuz beş, yüzde otuz yedi gibi yüzde kırkın altına düşmüş. Bu aslında oradaki memur sizleri yanlış yönlendiriyor. Asıl rapor orijinal raporsa, sahte filan değilse tabii. Sınavdaki geçerli olan rapordur. Gönül, e, gönül ister ki tüm engel gruplarınız ortadan kalksın. Sağlıklı birer birey olun. Orada sizin raporunuz yüzde kırktan düşük çıktığı için biz sizin başvurunuzu iptal ederiz diyen bir makam, kusura bakmayın, anasının karnından doğamaz. Öyle bir durumda karşılaştığınızda hemen idareyi dava açın arkadaşlar. Korkutabilirler. Tamam. Oradaki temel mantık nedir? Siz memur olarak işe başladığınızda artık engelli statüsünden normal memur statüsüne geçersiniz. Bu da vergi indirimlerinden faydalanamazsınız. Engellilerle ilgili pozitif ayrımcılıklarından faydalanamazsınız.
O yüzden ona dikkat ediniz. Arkadaşlar, ben başvuru yaptım, hala onay bekliyor. Türkiye'de seksen bir tane il var. Yani artı İstanbul'da da otuz sekiz ilçesi mi vardı? seksen bir artı otuz sekiz, iki yüze, yüz elliye yakın, yüz yirmiye yakın birim sizin evraklarınızı kontrol ediyor. Bazılarının işi gücü yoktur, hemen bakar. Bazıları da on Mart'tan sonra bakar. Acele edecek bir şey yok. Başvuruyu yaptığınız onay bekliyor diyorsa top Milli Eğitim'dedir. Siz ne yaparsanız, siz ne yaparsanız yapın, problem olmaz. Latife Vural, hocam pedagojik formasyon eğitiminin devam ettiğine dair belgeyi İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne götürmem gerekiyor mu? Onu sisteme yükle. Umarım o belgeyi kabul ederler. Kızım Fatma, kendini bir iki saatine falan engeller misin komple? Galatasaraylı tarafın yine ağır bastı. Bir sonraki alımla ilgili yoğun olur mu, az olur mu, çok olur mu? Arkadaşlar her şey Türkiye'de siyasete bağlı. Şimdi anlatacak çok şeyler var. Hiçbir şey ifade edemiyorsunuz. Bir yıl önceki yerel seçimlerinde ana muhalefet partisine demlenen diyen mesajlar şimdi tam tersine döndü. Örnek. O yüzden de her şey değişebilir. Yaşayıp görmek lazım. Yaşayıp görmek lazım arkadaşlar. Şimdi bugün üç Mart. on yedi Mart iki bin yirmi beşte başlayacak yeni online gruplarımızdaki erken kayıt indirimi ki yüzde kırk çok büyük bir indirim. Erken kayıt indirimi bugün akşam sona eriyor. Yarından itibaren fiyatlarımız normal dönem fiyatlarına geçecek. Eğer şu ana kadar iki bin yirmi altı E K P S ile ilgili bizimle beraber çalışmayı düşünen arkadaşlar için bir telefon kadar yakınız. Fatma bir, e, bizim WhatsApp hattını yazarsan sevinirim. beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz.
Yani bugün akşam, yarından itibaren fiyatlarımız değişiyor. Bugün yine w w w nokta kocakafa nokta com nokta tr sayfamızdan mesela beşli konu anlatımlı lisans iki bin yirmi altı baskı kitabımızı şu andaki satış fiyatı bin sekiz yüz elli lira. Hafta içi Trendyol ve hepsi buradaki satış fiyatları yüz lira güncellenecek. Beşli çözümlü soru bankası. Mesela bu iki kitap alan, daha doğrusu iki bin lira ve üstü kitap alan arkadaşlara istenen eğitim seviyesindeki aynı bedelli deneme sınavlarımız ücretsiz. Evet. Aynı finaller ücretsiz. Evet Komay, seninle görüşeceğiz kardeş. Ücretsiz. Artı mesela bu setimizin genel kültür bir tık çözümlü soru bankası ve güncel bilgiler kitabımız var. Yani lisanslar için setlerimiz bu. Bununla beraber yine w w w nokta kocakafa nokta com nokta tr internet sayfamızda bin lira ve üzeri alışveriş yapan her arkadaşa güncel bilgiler kitabımız altı yüz lira değerindeki güncel bilgiler kitabımız beş Mart akşamına kadar ücretsiz olarak verilecek ki kocakafa nokta com nokta tr internet sayfamızdan alışveriş yapabilirsiniz. Trendyol ve hepsi buradan daha avantajlı olacak. Evet. Artı galiba Mayıs'ın yirmi beşinde filan biz Boğaziçi Köprüsü'ne, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne sarı lacivert şampiyon Fenerbahçe bayrağı asacağız gibi gözüküyor. İnşallah şimdiden o güzel günleri bekliyoruz. Evet, şimdi devam ediyoruz. altı yüz otuz sekiz Hakan. Önceki yıla göre güzel bir sıra ama bu sene ne olur bilemiyorum. Açıkçası bilemiyorum. Levent, hocam rapor yazdı butonu aktif olmuş, raporu doldurup teslim edecek miyiz bir yere? Aktif olduysa çıktı alın. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.
Arkadaşlar o sıralamalar, şu öğretmen alımları falan bir bitsin. Ona göre tekrar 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 konuşuruz. Başka mantıklı, gerçekten diğer arkadaşların işine de yarayan sorular. Yoksa yayını yavaş yavaş kapatacağım. Herkesi ilgilendiren sorular. Milli Eğitim sayfasına öyle ikide bir girip çıkıp bakmayın. Başvurunuzu tamamladıysanız zaten onay butonu gelecek. Onay butonu vermeyen kullanıcılar eksiklerini tamamlayıp tekrar sisteme dönmeye çalışacaklar. Eğer bakanlık tarafından onay verilmezse, bakanlık tarafından onay verilmezse tercihlerde yapamayacağınız. Siz erken seçimin ne zaman olacağı konusunda tahmininiz değişti mi? En geç Kasım iki bin yirmi yedi, en erken Kasım iki bin yirmi altı. Şahsi düşüncem. Erken seçimle ilgili şahsi düşüncem. Olur olur. Yani seçim olur. Kasım ayında seçim olur. Kasım olmasın da Ekim olsun. E K P S S'de değişiklik olacak deniyordu. Ne oldu hocam? Hikaye oldu. Herhangi bir çalışma şu anda olup olmadığı belli değil. Yani niteliklerle ilgili olur. Orada tekrar söylüyorum. CİMER'e E K P S S sınavlarının geçerliliğinin iki yıl olarak iki yıl olarak güncellenmesi için istekte bulunun arkadaşlar. Atanamayan arkadaşlara onun çok büyük faydası olacak. Evet, başka sorusu olan? Kabine değişikliğiyle zaten bakan hanımefendi büyük bir olasılıkla gidecek. Herhalde kabinedeki en çok değişilen bakanlık Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Ne varsa her kabine de- değişikliğinde bakanlar maalesef değişiyor. Olumlu bir şeyler olur mu zannetmiyorum. Yılbaşından sonra bakan açıklama yapacak demişti ama daha bir şey yok. Olabilir Fatma.
Latife Vural, senin yüklediğin fotoğrafın altı ay önceki fotoğraf olup olmadığını nereden bilecek arkadaşım ya? Yapmayın Allah aşkına da gidip de on üç yaşındaki fotoğrafınızı da yüklemeyin. dört yüz otuz sıralamalara ikinci atama gelir mi? İlk atama gibi olursa zor. Adalet Bakanlığı'na atanan ne zaman göreve başlar? Nisan değil, Mayıs değil, Haziran, Temmuz, Ağustos. Haziran, Temmuz, Ağustos. Latife'nin tipi değişmiş. Allah'ım tip nasıl değişir bilemiyorum da. Neyse. Yani içerideki fotoğrafın sizin altı ay önce mi çekildi, sekiz ay evvel mi çekildi? Bir yorum yapamam. Asıl onaylama on Mart'tan sonra yapılacak. Bazı kurumlar bekletiyor. Bayramdan sonra çağırmaya başlarlar mı sizce? Bayram kaçı? Nisan'ın onu, yedisi. Çok zor. Evet, Hakan Uyar. Adli tatil zamanı işbaşı yapacaklar. Büyük bilir kişi. Ad, büyük bilir kişi Hakan Uyar, Adalet Bakanlığı'nda çalışanlar için adli tatilden sonra. Peki Hakan, adli tatil ne zaman? Adli tatil ne zaman? Evet. Sevgili arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Bizim online adli tatil Ağustos ayıdır. Hakan. Önce onları bir bil, ondan sonra bizim online gruplarımız on yedi Mart'ta başlıyor. Ve bugün akşama kadar kayıt olacak arkadaşlara yüzde yirmi, yüzde kırk erken kayıt indirimimiz devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ön lisans böyle devam eder mi? Vallahi o bir süreç. Boş kadroların toplanmasıyla ilgili süreç. Ne olur ne biter bir şey diyemiyoruz.
Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.